Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
Hipertansiyon tedavisinde hedeflerimiz nelerdir?
Demiştik ki antihipertansif tedaviyle kan basıncımızın düşmesi kalp damar riskimizi de doğru orantılı olarak azaltmaktadır. Genel olarak kan basıncı hedeflerimiz yaşlılarda on dört dokuzun altı, gençlerde ise on iki on üç sekiz milimetre civarındadır. Ancak yandaş durumların ve hedef organ hasarlarının eşlik edip etmemesi hedeflerimizi değiştirecektir. Genel olarak komplike olmayan hastalarda on dört dokuz hedefimiz, ancak diyabet hastaları ve hedef organ hasarı olan hastalarda on üç sekiz ve özellikle böbrek hasarı gelişen hastalarda on iki buçuk yedi buçuğun altını hedefleriz. Unutmayalım ki hipertansiyon tedavisinde hazır konfeksiyon giyim önerilmez. Daha tanı aşamasında bir terzi gibi hastanın ölçülerini alır ve kişiye özel tasarlanmış bir tedavi düzenleriz. Takiplerimizde de oluşturduğumuz bu tedaviye sürekli ince ayar, yani rötuş yaparız. Bu haliyle tansiyon tedavisi hastaya özel ve dinamik bir süreçtir.